Doğum günün kutlu olsun. Teşekkür ederim. Şimdi bir dilek tutayım. Aman tanrım, o da ne? Vay canına, belki de dileğin gerçekleşmiştir. Kırmızı, sarı ve mavi yiyecekler. Ah, bu bir yiyecek meydan okuması. Şey, şu düğmeye bassak mı? Evet. Ah, önce ben açabilir miyim lütfen? Kırmızı bir şey, demek ki acılı. Ah, bu bir hazır erişte. Sosunu eklesem iyi olur. Sanırım onu acılı yapan o. Çeşniyi de ekleyeyim. Bu güzel olacak. Şimdi sıra sıcak suda. Mükemmel. Bunu yemek için sabırsızlanıyorum. Pekala, yemek çubukları hazır. Bu acılı erişteyi artık deneyebilirim. Yarasın. Ah, ah, hayır. Hayır. Çok acı. Ah, ah canına. Acılı ve güzel. Bayıldım. Harika. Tamam, sen sıranı savdın. Bakalım bende ne varmış. Güzel bir biberon şekerleme. Hmm, nefis bir şey. Bir de tozuna batırarak deneyeyim. İyice kaplanmasını sağlayayım. Oo, çok tatlı. Bu toz harika. Oo, o da neydi? Nasıl yani? Bir bebek puseti mi? Onu neyin neşelendireceğini biliyorum. Bir lollipop'a ne dersin bebek? Tamam, şey, Skittles olur mu? Hayır. Şu. Bu acılı erişte mi? Emin misin? Bayağı acılı. Ah, tamam, madem ısrar ediyorsun. Bir bebeği acılı erişteyle beslediğime inanamıyorum. Ah, geri dönmüşsün. Erişte seni kendine getirdi. Ee, öyle oldu. Teşekkürler. Vay canına. Bu tuhaf bir meydan okumaydı. Hadi bunları birlikte açalım. Ha? Galiba sadece sade pastalar var. Aa, birdenbire bir çark mı ortaya çıktı? Acılı, tatlı veya ekşi. Şimdi ne olacak? Ah, bir düğme. Sence ona basmalı mıyız? E, sanırım öyle. Ben deneyeyim. İşte çark dönüyor. Ekşi mi? Peki şimdi ne olacak? Ah, bir limon. Öylece elime düştü. Görünüşe göre onu pastana koyacaksın. Tamam, işte limon suyunu sıkıyorum. Şimdi sen de düğmeye basmalısın.
Aa, sana da ekşi geldi. Aa, bu da ne? Benim limonum nerede? Aa, onun yerine turşu oldu. Seninki turşulu pasta olacak. E işte, turşuları pastama koyuyorum. Düğmeye bas tekrar. Acılı. Bu iyi bir şey olamaz. Ah, acı biberler. Herhalde teşekkür etmeliyim. Meydan okumalar bazen tuhaf olabiliyor. Ee, işte biberlerimi de ekleyeyim. Düğmeye basma sırası sende. Ah, tatlı. Bana tatlı geldi. Bu da ne? Ağzımda bir şey var. Aa, bir tane daha. Üç oldu. Galiba bunları pastama eklemeliyim. İşte benim göz küreli turşulu pastam. Düğmeye birlikte basalım. Vay canına, çark tamamıyla değişti. Patlayan eker ve wasabi. Şey, herhalde eklesek iyi olacak. Şu pastalardan bayağı şüpheliyim. En iyisi wasabi'yi ekleyeyim. Tamam, galiba vakti geldi. Ben başlıyorum. Ah, ben biraz korkuyorum. Tatlı, sonra ekşi. Ee, e, ve hiç fena değil. Şey, belki benimki de güzel olur. Tamam, işte başlıyorum. Acılı, acılı. Ah, gitmem lazım. Vay canına, bayağı hızlı koşabiliyor. Hey, uyan. Ah, pardon, çok uykum var ama benimkini açarım. Hey, bende acılı şekerleme var. Bende de bir yığın limon dilimi şeklinde şekerleme var. Bunlardan bir sürü yiyeceğim. Aa, ekşi. Aa. Ama çok güzel. Tamam, şey, sanırım benimkini açıyorum. Küçük şirin bir draje. Oh, canına, bu nasıl bir şey? Bu küçücük drajenin güçlü acılı bir etkisi var. Oo, çok eğlenceliydi. Geri kalanını da yiyeceğim. Hadi bakalım ağzıma girin. Bir dakika, bunları böyle dökebilirim. Uuu, kendimi çok enerjik hissediyorum. E, nereye gidiyorsun? Vay canına, piramitler çok büyük. Ah, geri döndüm.
O piti piti karamela sepeti. Aman tanrım, anlaşılan önce ben açıyorum. Ah, bol acılı cipsler. Bayağı acılı görünüyor, heyecanlandım. Cipse bayılırım. Ay canına, şu ateş topuna bak. Ah, tüh. Ah, hayır, dikkat et. Affedersin ama bak neler yapabiliyorum. Tamam, şimdi benimkini açıyorum. Evet, <laughs> çok tatlı marshmallowlar. Bunların bu süngersi halini seviyorum. Lizzie, hala ateşle mi oynuyorsun? Hey, bu bana bir fikir verdi. İzin verir misin sim kartı? Marshmallow almalıyım. Lizzie, lütfen bana ateşini uzat. Ah evet, güzelce kavuralım. İyice kızarmaya başlıyor. İşte oldu. Eminim tadı çok güzeldir. Evet, düşündüğüm kadar güzel. Harika, ben de bir tane deneyeyim. Mükemmel, enfes görünüyor. Hem yapış yapış hem de tatlı. Vay canına, nefisti. Hey, cipslerimden alsana. Bu meydan okuma en iyisiydi. Hey, önce ben açmak istiyorum. Yok artık, cidden mi? Gelmiş geçmiş en acı sos mu? Bunu yapabilirsin, cesaretini topla. Ben de kameramı hazırlayayım. Tamam, işte başlıyorum. Ah, çok acı. Oh, aslında eğlenceliydi. Etkileyici. Biliyor musun, bir fikrim var. Hadi meydan okuma şunu yapalım. İşe yaradı. Bana kızarmış tavuk kanatları verdi. Bu acı sos tavukla çok iyi gider. Üzerine dökeceğim. Ah, bu çok güzel kokuyor. Bana afiyet olsun. İşte bundan bahsediyorum. Umarım bende de kanat vardır. Ah, ekşi kola mı? Hiç böyle bir şey görmemiştim. Şey, en iyisi deneyeyim. Iıı, çok ekşi. Ah, işte Lizzie'ye bir şaka yapma fırsatı. Bu çok komik olacak. Ah, harika. Ne ekşi bir deneyimdi. Ah, biraz daha içeceğim.
Aa, şimdi çok acı oldu. Oo, etrafta koşuşturup duruyor. Bu kesinlikle en iyi şakalarımdan biriydi. Yine ilk ben açacağım. Hey, rulo bir lollipop çıktı. Sarı olduğuna göre ekşidir. Şey, bende de mavi patlamış mısır var. Başlıyorum. Hmm, çok güzel, nefis. Benimkini denemeliyim. Ay haklıydım, çok ekşi. Ah, beni bayağı sersemletti. Ah, bir şey oluyor. Yok artık, bu bir sihirli değnek. Tüh, bunu yapmak istememiştim. Aa, patlamış mısırım şimdi sarı oldu. Ah, üzgünüm, anlaşılan artık ekşi bir patlamış mısırın var. Ah, galiba denesem iyi olacak. Oo, bu, bu çok ekşi. Patlamış mısırımı niye bu hale getirdin? E düzelteyim. Ne? Şimdi de kırmızı oldu. Artık bunu da denemek zorundayım. Acı, acılı patlamış mısır. Ah, ah, pardon, pardon üzgünüm. Tekrar deneyeceğim. İşte bir bardak su. Ah, çok şükür. Ah, böyle daha iyi. Güzel, bence bunu şöyle bırakayım. Hangisini tercih edersin? Acıyı mı, ekşiyi mi yoksa tatlıyı mı? Yorumlarda bize anlatsana. Videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı da unutma. Bunun gibi harika birçok video için kanalımıza abone ol.